Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Jailbreak oynayacağız. Hadi gidelim şimdi. Bu arada arkadaşlar unuttuysanız abone olun ve like atın, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar Ocak ayında sevgililer günü oluyor ya arkadaşlar. Şimdi bayağı gün bekleyeceksiniz çünkü bildirim açmayı unuttuysanız bildirim açmayı unuttuysanız bildirim açın vallahi ne diyeyim. Bir de abone olun. Abone olursanız mutlu olurum ben de. Yani sizin için ama siz de abone olmayı direkt unutuyorsunuz. 3 abonem var. Ama herkesin 5000 like geliyor. Bir gün, bir gün, iki gün bekliyorum. Bazen unutuyorum video çekmeyi. Sonra hatırlıyorum ve çekiyorum arkadaşlar. Onun sayesinde de belki 2 gün olacak. Çünkü hem okullar başlayacak. Yani hem okul, bugün okula gidemedim. Yani bugün çok mutsuzum ve satıldım ben arkadaşlar olarak. Yani niye satıldıysam iyi bir arkadaşa. Yani insanlar her gün bana yalan söyler. Yok seni seviyorum, yok arkadaş olalım mı? Sonra satıp gidiyorlar. İnsanlar ben kırmamak için yapıyorum. Ama abone de siz beni kırıyorsunuz. Yani abone olmuyorsunuz. Niye ben böyle yaptım? Geçelim silah almaya. Hep yani PUBG oynayabilirim arkadaşlar. PUBG oynayabilirim. Eğer 10 abone olursam hep PUBG çekeceğim. 1000 like'a olacak. Sonra gene PUBG çekeceğim. 2000 like olduğunda da Clash Royale çekeceğim. Sonra 3000 abonede de PUBG çekeceğim gene. Ve Clash of Clans çekeceğim 4000 abonede. Böyle gide gide arkadaşlar biz de o YouTube şey, siz anladınız arkadaşlar. YouTube bir tane büyük bir tane şey var. Ondan alırsak daha iyi videolar çekeceğim ve 20.000 30.000 olacağız. Ve artık Minecraft çekmeyi düşünüyorum. Olduğunda da derken kaç fake attım. Kartım var. Bir dakika, banka açık mı? Koş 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 koş. Banka açık, koş koş. Arkadaşlar 1 milyon abone olmaya bayağı var. Oğlum abone olmuyorsunuz. Yani niye abone olmuyorsunuz? Çünkü emeğimi almaya çalışıyorum ama siz de abone olmadığınız için ben de hiçbir zaman çekemiyorum. Olur. İnsanlar dediğinde niye abone oluyorsunuz? Ben dediğimde niye olmuyorsunuz? O fark var. Fark şu. Niye olmuyorsunuz? Soru işareti derken İnşallah polis gelmez. Allah. Geri kaç. Ben başka bir oyuna girsem olur. Çünkü yani bot oynuyorlar ama beni bırakmıyorlar. <laughs> O sıkıntı. İki tane polis ne ya? Hangi birinden kaçayım? Adamın canı az. Hele hangi birisiyle uğraşayım? Hızlıca yürüyorum. Merdiven hızlı. O sıkıntı yani. Oyunda en sıkıntısı bu. Merdivenler çok hızlı. Ve bunun girmesi ha.
Şu mesajı atayım. Bal bal gibi oldu. Yeni, yeni şeyler geldiğini düşünüyorum. Fark ettiyseniz sanki gelmiş gibi. Kaşınıyorum ya. Bakın burada ne gördüm? Doberman. Gel bili bil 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 bil. Hop hop bey. Dönmek istiyorum, dönemiyorum. İkisi de. Bekleyelim. Aldık. Koyma ya. Bu ne lan? Yumurta. Bunlar nasıl yükselince niye böyle şey oluyor? O yükselince ben bilmiyorum yükseldiğinde ne yapacağını. Arkadaşlar siz söylerseniz ben mutlu olurum vallahi. <laughs> Bu kadar söyleyeyim size. Hepsinden bir tane veriyorum. Buna iki tane verdim. Yükselsin diye. Tamam. Bunlar yükseldiğine göre. Bu ne?
Bu ne arkadaşlar? Salyangoz, malyangoz. Salyangoz, malyangoz. Ha, şimdi anladım galiba. Bunlar yükselince daha fazla şey veriyor. Polen diye bir şey var ya. Ne İngilizce kötü benim. Biraz biliyorum ama. En kolayları stop. Dur diyor bak, durmuyor. Bayağı 1000 oldu vallahi. 5. şeye kadar. Ana böyle bir şey yoktu ama. Şuraya gitsek daha iyi olur. Bir biletim var mı? Bilet. Hiçbir şey yok. Aslında patlamış mısır olsun. <laughs> Siz anladınız arkadaşlar. Alo, alo, niye yapıyorsun böyle? What? Arkadaşlar siz anladınız mı? What? Bu ne anlamadım ama. Ana. Bu ne oğlum? Ya. Az önce kaçtı? 900 falan mı ya? Bir dakika, şunlar kaçmış? Bak bakalım. Bak bakalım. Bakalım bak. <gasps> 6000 7000 mi? Yalan orada değil o. 60.000 7000. Neyse işte ya. Kapatalım.
Bu ne karın varlık, korluk, şurluk. Aha, 938 işte bu ne ya? Kas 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 kas. Bas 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 kas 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 kas. Bro. Farkında mısınız? 938'di, 750'ye gitti. Bruh. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeterli galiba. Videoyu kapatalım bence. Bu kadar yeterli. Abone bu arada olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.